Evet, e, bir selamlama için size sözü vereyim.
Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu akşam e, KUVAYIMİLLİYE ruhunun filizlendiği coğrafyadan, şehrimden, ilimden, Balıkesir'den sizlerle beraber olmak, sizlerin huzurunda bulunmak ve bütün Türkiye'ye KUVAYIMİLLİYE ruhunu ilan etmek benim için büyük bir onur, büyük bir şeref. Onun için büyük bir keyifle sizlerin huzurunuzdayım. Sizlere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başkan, ilk soruyu ben şöyle açayım.
Buyurun.
E, Kuvayi Milliye'nin bu yüz, e, yıl dönümü bugün.
Evet.
E, Kuvayi Milliye'yi sizden bir dinleyelim.
Aslında KUVAYIMİLLİYE bir direniştir, bir ruhtur, bir şahlanıştır, bir ayağa kalkıştır ve KUVAYIMİLLİYE Cumhuriyet'in özüdür. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Hasan Tahsin İzmir'e Yunan ilk ayak bastığında Kordon'da işgale karşı direnen o kahraman gazeteci, sizler gibi meslektaşınız, duayeniniz, ilk kurşunu atmıştır ve Türkiye'de bağımsızlığın ve Cumhuriyet'in ve KUVAYIMİLLİYE ruhunun ilk işaretini orada vermiştir. Ve onun Yunan işgaline karşı direniş olarak başlatmış olduğu o ilk kurşun, onun tabii şehadetiyle neticelenmiş, yüzlerce Yunan kurşunu altında hayata veda etmiş ama Türkiye'de de bir cumhuriyetin ışığını yakmıştır, alevini yakmıştır. Hemen bir gün sonra şurada Balıkesir'de, Asmalı Mescid'de, hemen çok yakınımızda Balıkesir'in eşrafı bir araya gelmiş ve bizim bu işgale karşı direnmemiz lazım.